Bu arada pazar günü İstanbul Yenikapı'da düzenlenecek Demokrasi ve Şehitler Mitingi için hazırlıklar da devam ediyor. Dev bir sahne kurulan alanın çevresi de Türk bayraklarıyla çevrildi.
İstanbul Yenikapı'daki miting alanı pazar günü yapılacak Demokrasi ve Şehitler Mitingi için hazırlanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Başbakan Binali Yıldırım, MHP lideri Devlet Bahçeli ve CHP'li heyet bu alanda bu mitingde buluşacaklar. Alanda hazırlıklar devam ediyor. Alana büyük bir sahne kuruldu. Arka fonda Zafer Demokrasinin meydan milletindir yazacak. Bir diğer fonda ise mitingin ismi Demokrasi ve Şehitler Mitingi. Mitingde bugüne kadar Türkiye'de kurulmuş en güçlü ses sistemi olacak. Bu sistem için 300 kişilik bir ekip çalışıyor. Alanın farklı noktalarında dev ekranlar kurulacak. Alanın etrafı Türk bayrakları ile kuşatılacak. Gelenlere 2,5 milyon Türk bayrağı dağıtılacak. Güvenlik önlemleri üst düzeyde tutulacak. Alana çıkan yollar trafiğe kapatılacak. Vatandaşlar X-ray'den aranarak alana alınacak. Alana girişler 3 ayrı noktadan gerçekleştirilecek. Kazlıçeşme, Marmaray ve Deniz tarafından. Ayrıca protokol, basın ve engelli vatandaşlar için farklı giriş noktaları yapılacak. İstanbul'da tüm toplu ulaşım araçları ücretsiz hizmet verecek. Alanda 102 kara, bir helikopter ambulansı, bir deniz ambulansı, 20 itfaiye aracı görev alacak. 728 sağlık personeli hazır bulunacak. Mitinge siyasilerin yanı sıra çok sayıda iş adamı, sanatçı ve sporcunun da katılması bekleniyor.